Galatasaray'da Fatih Terim depremi. Galatasaray'da Fatih Terim'in sözleşmesi sona erdi. Sarı Kırmızılılara resmen veda eden Terim, tatildeki futbolcularına idman programı gönderirken sözleşmesinin son gününe kadar da çalışmayı sürdürdü. Deneyimli teknik direktör bireysel antrenman programı hazırlatırken yardımcılarından da bir ricada bulundu. yirmi bir Aralık iki bin on yedide Galatasaray'a geri dönen Fatih Terim için Florya defteri en azından on dokuz Haziran'a kadar kapandı. Tesislerdeki odasını boşaltan İmparator, kulüp tarafından kendisine tahsis edilmiş iki aracı da geri verilmek üzere kulübe yolladı. Deneyimli çalıştırıcı tatildeki futbolcuların hepsine özel bireysel antrenman programları yolladı. Terim, kulüp bizden sonra zor durumda kalmamalıydı. Bu yüzden kendimizi değil Galatasaray'ı düşündük. Oyuncular yeni sezon kampına fiziksel olarak hazır gelmeli ifadelerini kullandı. Kulüp profesyonellerine iç ve dış transferle ilgili raporunu sezon biter bitmez sunan Fatih Hoca ayrıca olası teknik ekip değişikliği için de futbol takımı ile ilgili kapsamlı bir rapor hazırladı. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim'in dışında on iki oyuncunun daha sözleşmesi sona erdi. yirmi bir Temmuz'da ön eleme maçına çıkacak olan Galatasaray'ın zorda kalmasını istemeyen Fatih Hoca idman saatlerini bile belirledi. Öte yandan Galatasaray U on dokuz takımında forma giyen Berkan Mahmut Keskin Sarı Kırmızılı Kulüp'le iki yıllık profesyonel sözleşme imzaladı. Galatasaray'dan yapılan kap açıklamasında Berkan Mahmut Keskin'le profesyonel sözleşme imzalanmıştır. Galatasaray Futbol Akademisi bünyesinde bulunan oyuncumuzla iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu sonuna kadar geçerli olmak üzere profesyonel futbol sözleşmesi imzalanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadeleri kullanıldı. Sizce Fatih Terim Mustafa Cengiz kavgasında haklı olan kim? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Galatasaray'dan stoper bombası. Galatasaray kongre sürecini beklese de Sarı Kırmızılı Kulüp'te transfer çalışmaları devam ediyor. Fatih Terim'in scout ekibiyle birlikte yaptığı çalışma sonucu listeye yeni bir stoper de girdi. Meksika'nın Yunan Pumas takımında forma giyen ve sözleşmesi Aralık ayında bitecek olan yirmi iki yaşındaki Johan Vasquez Galatasaray'ın radarına giren oyunculardan biri. Scout ekibinin uzun süredir Vasquez'i takip ettiği ve teknik heyete olumlu rapor verdiği, Fatih Terim'in de bu raporu onayladığı ifade edildi. Oyuncunun transferi için kulüple nabız yoklanmaya başladı.
Marcao ile sözleşme uzatan Galatasaray, Christian Luyindama'yı elden çıkarabilmesi durumunda kasaya girecek parayı bu oyuncu için kullanma planını hazırladı. Bu sezon on yedi maçta bir gol bir asist oynayan Vazquez, iki bin yirmide Monterrey'den üç buçuk milyon euroya alınmıştı. Şu anki piyasa değeri ise altı milyon euro olarak gösteriliyor. Oyun stiliyle bir dönem Barcelona'da da top koşturan Rafael Marquez'e de benzetilen genç stoper, yumuşak bir tekniğe sahip olmasıyla savunma hattında sivriliyor. Galatasaray Kaan Ayhan'ın peşinde. Galatasaray'da Fatih Hoca'nın neredeyse her transfer döneminde istediği ve bir türlü vazgeçmediği isimlerden biri olan Kaan Ayhan yeniden gündemde. Galatasaray geçen yaz iki buçuk milyon euroluk çıkış ücretini ödeyemediği için oyuncuyu Sassuolo'ya kaptırmıştı. Cimbom'u uzun süre bekleyen milli oyuncu sarı kırmızılılardan bir hamle gelmeyince İtalya'nın yolunu tutmuştu. Ancak İtalyan ekibi üçlü savunma oynamasına rağmen Kaan süre almakta çok zorlandı. İtalyan basınına göre yirmi altı yaşındaki futbolcu gözden çıkarılmış durumda. Galatasaray cephesi bu fırsattan yararlanıp milli savunmacıyı satın alma opsiyonuyla beraber kiralamaya çalışacak. Daha önce açtığı bir Twitch yayınında Galatasaray'da oynamayı hala istediğini belirten Kaan Ayhan, Cimbom'dan haber beklediğini açıklamıştı. Spor otoriteleri ise bu yayının ardından Kaan Ayhan Galatasaray'ı kapabildirdi. Şimdi sıra Galatasaray'da ifadelerini kullanarak transfer fitilini ateşlemişti. İtalya ve Almanya'dan gelen haberlere göre Kaan Ayhan iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Galatasaray'ın dört ana stoperinden biri olacak. İşte Galatasaray'ın ikinci transferi. Galatasaray'ın Alparslan'ın ardından bir diğer transferi daha belli oldu. Sarı Kırmızılıların iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu için imza attırdığı ikinci isim Aytaç Kara oldu. Kasımpaşa ile sözleşmesi sona eren Aytaç'la daha önceden prensip anlaşması sağlayan Galatasaray'ın yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyla Haziran ayında transfer sezonunun açılmasıyla birlikte resmi sözleşme imzalayacağı öğrenildi. Aytaç Kara'nın kulübe herhangi bir bonservis yükü olmayacak. Sarı Kırmızılıların önceliği de hem yurt içi hem de yurt dışında sözleşmesi biten bonservissiz oyuncular olacak. Galatasaray'da kulüp içinde yaşanan krizin sahaya yansımaması için transferde oldukça hassas hareket ediliyor. Yerli rotasyonunu da arttırmak isteyen Galatasaray'ın Aytaç'la üç yıllık sözleşme yaparak yıllık beş milyon lira ödeyeceği belirtildi. Kasımpaşa'da bu sezon yirmi altı lig maçında forma giyen Aytaç Kara dört gol atarken iki de asist yaptı. Kasımpaşa kariyerinde altmış dört maçta oynayan Aytaç'ın on iki golü ve altı asisti bulunuyor. Aytaç Kara daha önce Trabzonspor, Eskişehirspor, Bursaspor, Malatyaspor ve Altay'da da forma giymişti.
Galatasaray'a gol makinesi. Gelecek sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, hücum hattını güçlendirmek için kolları sıvadı. Bu sezon Mbaye Diagne'den istediği verimi alamayan Galatasaray, sahada oldukça iyi bir performans gösterse de sürekli sakatlandığı için takıma beklenen katkıyı veremeyen Radamel Falcao ile de yolları ayırma kararı aldı. Mustafa Muhammed'den çok umutlu olan Galatasaray, Mısırlı Yıldız'ın arkasına da üst düzey bir golcü koymak istiyor. İtalyan ve İngiliz kulüplerinin radarında olan Diagne ile Amerika ve Arjantin'den teklifler alan Radamel Falcao sezon sonunda satılacak. Bu iki futbolcunun takımdan ayrılmasıyla birlikte Galatasaraylı idareciler takıma en az iki golcü takviyesi yaparak forvet hattını güçlendirmeyi planlıyor. Sarı Kırmızılılarda gündemdeki ilk santrafor adayı ise kırk maçta attığı otuz yedi golle büyük sükse yapan Shon Weissman. Geçtiğimiz sezon Avusturya Ligi'ni kasıp kavuran yirmi beş yaşındaki gol makinesi menajerler aracılığıyla Galatasaray'a da önerilmişti ancak Sarı Kırmızılılar dört milyon euroluk bonservis bedelini çok bulduğu için oyuncu La Liga'nın yolunu tutmuştu. dört milyon euroluk bonservis bedeliyle İspanyol ekibi Real Valladolid'e transfer olan golcü oyuncu La Liga'da çıktığı otuz bir maçta yalnızca altı gol atabildi. Valladolid'de gözden düşen Weissman için kararını veren yönetim bu transferin minimum riskle gerçekleşmesi adına da bir formül geliştirdi. Sarı Kırmızılılar buna göre Shon Weissman'ı satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Golcü futbolcu Galatasaray'ın öne sürdüğü tüm şartları kabul etti bile. Cimbom tarafında Weissman için bir sözleşme taslağı hazırlandı ve bu belge yıldız futbolcunun menajerine iletildi. İspanyol basınında yer alan haberlerde Weissman'ın Galatasaray'daki yıllık ücretinin de altı yüz elli bin euro dolaylarında olacağı yazıldı. Hasan Valladolid'e oyuncu için bir yıllık kiralama bedeliyle birlikte toplam üç buçuk milyon euroluk bir paket sunacak. Böylece bir milyon euroya kiralanacak olan Weissman'dan memnun kalınmazsa satın alma opsiyonu kullanılmayacak ve kulüp daha ağır bir zarardan kurtulacak. Eğer Weissman yine Avusturya Ligi'nde yaptıklarını yapıp harika bir sezon geçirirse de Galatasaray kasasından iki buçuk milyon euro daha çıkarıp yirmi beş yaşındaki yıldız golcüyle beş yıllık sözleşme imzalayacak.